Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Kirpi Sonic. Evet, bu çizgi romanı inceleyeceğiz. Zannediyorum YouTube'da yoktur çok fazla bu çizgi romanın incelemesi. Ee, Kirpi Sonic, başıboş Ron, Roan, başıboş robotlar. Ee, Presstij çizgi roman bastı. I D W Comics Amerika'da yayınlayan. Şöyle kapı, şöyle de içinden bir, aa ne güzel çizilmiş. İçinden bir çizim. Yazarı Ian Fly, e, Tracy Yardley, Jennifer Hernandez, Evan Stanley, Adam Bryan falan öyle bir şey, öyle birileri varmış işte çizgileri de. Ee, yani şöyle çizgi filmvari çizimleri olan bir cilt. Şimdi e, ben bu çizgi romanı biraz anlatayım size. Biraz yorumlayayım. Presstij bastığı için ben bu çizgi romanı aldım. Şunu merak ediyordum aslında. Hani ben böyle az sayılık e, serileri olan, yani yeni çizgi roman serilerini severim biraz. Merak ederim. Hani mesela Sonic'in çizgi romanı merak ederim. İşte Ninja Kaplumbağaların çizgi romanı merak ederim. <clears throat> Keza Ninja Kaplumbağaların vardı. Arka bahçe mi basmıştı? Biri basmıştı, bayağı da beğenmiştim ben. Çok iyiydi. üç sayısı çıkmıştı Türkçe'de. Çok bayağı, bayağı beğenmiştim. Ee, Sonic'te de belki benzeri bir tat alırım diye düşündüm. İşte e, Transformers var böyle, Power Rangers var falan. Böyle farklı seriler var. Ben de hani merak ediyorum yani hakikaten böyle bilinen ama çizgi romanı üzerinden değil de çizgi filmi, işte dizisi vesairesi üzerinden izlediğimiz aslında çizgi romanın orijinli şeyleri Türkçe basıldığında almak istiyorum. Hani ilk sayısını aldım Sonic'in de. Dedim nasıldır acaba? Ee, şimdi okudum. Çok kötü. Yani bunu nasıl söyleyeceğimi bilemedim çok uzun bir süre ama abi çok kötü ya. Yani Doktor Egg yokmuş evrende, kaybolmuş. İşte yenmişler Doktor Egg'i. Yendikten sonraki bir dönemi anlatıyor hikaye. Ve böyle şimdi ne yapacağız? İşte böyle başıboş gezen bunun robotları var, orduları var. Onları boş boş öldürüyorlar falan. Sonra da işte bu robotlar çok organize hareket ediyorlar. Acaba bunun arkasında bir iş mi var deyip alakasız karakterlerle takılıp tanışıp işte Knuckles'ı görüyoruz e, şeyde, çizgi romanda. Şu karakteri görüyoruz. Ben bunları eskiden Kral Oyun diye bir site vardı. Orada böyle oyunları vardı Sonic'in. Oralarda oynamıştım bazen. Her yeni oyun geldiğinde biz Kral Oyun'da oynardık. üçe dörde giderken sene işte ne bileyim iki bin beş falan öyle zamanlar. iki bin dört iki bin beş.
Ee, oralarda oynamıştım Sonic'i. Yani internetin çevirmeli olduğu zamanlar. İşte şu kız var. Çekiçli. Bu kız Sonic'e aşık falan. Böyle Direniş diye bir örgüt var. Ya bu arada Sonic evreni aslında iyi bir evrenmiş. Ya ben okurken onu fark ettim. Hani direniş var. Bu direniş e, Doktor Egg'e karşı savaşıyor. Doktor Egg dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Direniş böyle iyi bir örgütlenme, buradaki karakterlerin güçleri, hani güç dengeleri falan aslında iyi kurulabilecek şeyler ve yani eminim ki daha iyi Sonic çizgi romanları vardır. E, fakat bu seri çok kötü. Yani çevirisi mi kötü bilmiyorum bu arada. Hani karakterlerin konuşma şekilleri, tarzları, hani da, e, konuşma tarzları vesaire zaten kötü. Onun dışında olaylar da çok kötü. Yani neymiş? Sonic çok iyi robot avlıyor. Robotlar var. Biz hiçbirinin birbiri arasındaki farkı anlamıyoruz. Biri büyük robot, biri küçük robot. Sonic ikisini de dövüyor böyle. İkisine de bir tane vuruyor, ölüyorlar falan. Hmm, acaba robotların arkasında başka bir güç mü var? Bekleyin, birazdan o kötü adamı göreceğiz falan diye böyle hani ke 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 diye gülen bir kötü adam görmeyi bekliyoruz falan ama yani bu üç yaşında değiliz yani. üç yaşında insanlara yazılmış gibi ama üç yaşında insanlara yazılmış olmak için de kötü bir çizgi roman. Dolayısıyla ben bayağı beğenmedim. Yani Sonic çok bayılıyorsanız, ölüyorsanız, Sonic, Sonic diye geziyorsanız, böyle kendinizi maviye boyama hayalleriniz falan varsa okuyun. Yoksa hiç boşuna okumayın. Bence kötü bir seri. Yani ya da kötü bir seri ilk kitabı. Belki sonradan hikaye açılıyordur, çok güzel oluyordur, onları bilmiyorum. Ama e, yani bu birinci cildi şöyle yanında Başıboş Robotlar. Presstij'in bastığı birinci cilt. Çok kötü. Bir, biri bu arada okuyabildiniz mi bilmiyorum da çok önemli değil. Ee, çok kötü, okumayın. Ama videomu beğenin. Abone olun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.